Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi Kasım Çarşamba. Hepinize iyi günler. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi arkadaşlar Ford Otomotiv'in kar payı dağıtımı ile ilgili bir haberi var. Burada olağanüstü genel kurul kar dağıtım sonucu nakit kar payı ne kadar ödenecekmiş? Hisse başına on iki T L seksen iki kuruş nette kar payı ödemesi yapılacak arkadaşlar. A grubu hisseler için on iki T L seksen iki kuruş, B grubu işlem görmeyen hisseler için on dört T L yirmi beş kuruş, C grubu için de on üç T L elli üç kuruş. Ödeme tarihi yirmi altı Kasım iki bin yirmi dört arkadaşlar. Yani hesaplara yatacağı tarih yirmi altı Kasım iki bin yirmi dört. Kar payı dağıtımının kaidileştirme düzenlemeleri çerçevesinde Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş tarafından belirlenen esaslara göre yirmi iki Kasım iki bin yirmi dört tarihinden itibaren yapılması kararlaştırılmış. Evet, yirmi iki Kasım'dan itibaren ama hesaplara yirmi altı Kasım'da yatacak. Toplam dağıtılan kar payı nette dört milyar yedi yüz doksan sekiz milyon T L. Yani işlem gören hisseler için sekiz yüz doksan iki milyon altı yüz altmış yedi bin T L, hisse başına on iki T L seksen iki kuruş. Evet, yatırımcılar için hayırlı olsun. Ford Oto'nun kar payı dağıtım haberi bu arkadaşlar. Ford Oto'ya bakalım bugün nasıl fiyatlanıyor? Evet, hisse bin T L yirmi sekiz kuruştan bin T L yirmi sekiz kuruştan fiyatlanıyor. yüzde ikide düşüşte. Ford Oto'nun dün de yüzde dokuz yüz oranında bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili yönetim kurulu kararı vardı. yüzde dokuz yüz hisse düşüşte. Aslında şöyle güzel de bir çanak oluşturdu. Ford Otosan'ın kar payı dağıtım haberini sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Kalın sağlıcakla.